Fani Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple'da iCloud hesabı silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuz hemen başlayalım. İlk olarak hesabınıza giriş yapın. Ardından hesabınızı yönet bölümüne tıklayın. Bu adımdan sonra Apple kimliği sayfasını gelerek veri ve gizlilik sekmesine gelin. Sayfa üzerinde gizliliği yönete tıklayın ve ardından hesabı sil sekmesini bulun. Bu şekilde iCloud hesabınızı kolaylıkla silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.